Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere naneden aldığı hafif yeşilimsi rengi ve de ferahlığı ile hem gözünüzü hem de midenizi okşayacak nefis bir kurabiye tarifi vereceğim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyor ve iyi seyirler diliyorum. Tarifimiz için otuz gram yani ortalama yirmi beş otuz adet kadar nane yaprağı kullanacağız. Kullanacağımız nane yapraklarını önceden yıkayıp güzelce kurulayalım ve genişçe bir kasenin içerisine alıp üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave edelim. Nane ve şekeri blenderdan veya rondodan geçirelim. Aslında bu işlemi rondoda yapmak çok daha kolaylık olacaktır ama ben sizlere daha rahat gösterebilmek için blender kullanmayı tercih ettim. Nane ve şeker yeterince birbirine geçtikten sonra üzerlerine oda sıcaklığında beklemiş yüz gram tereyağı veya margarin ilave edelim. Ben tereyağı kullandım. Oda sıcaklığına gelmiş bir adet yumurta, bir paket yani sekiz gram toz vanilin, bir paket yani on gram kabartma tozu ve bir dolu yemek kaşığı buğday nişastası ilave edip tekrardan blenderdan geçirelim. Malzemeler birbirine tamamen karıştıktan sonra iki yüz gram yani ortalama iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek kaşıkla hamuru güzelce karıştıralım. Ve hamurumuz artık hazır oldu. Kıvamı da rengi de şu anda ekranda gördüğünüz gibi olmalı. Eğer renginin daha koyu olmasını isterseniz birazcık gıda boyası ilave edebilirsiniz. Ama bana göre buna hiç gerek yok. Şimdi hazır olan hamurumuzu en az yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra çıkartıp kurabiyelerimize şekil verelim. Bunun için yanımıza bir kasede birazcık su ve bir su bardağı kadar pudra şekeri alalım. Elimizi önce suyla ıslatıp daha sonra hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak hamura yuvarlak bir şekil verelim ve şekil verdiğimiz hamuru pudra şekeriyle kaplayarak fırın tepsisine yerleştirelim.
Hamurun tamamına şekil verip aralıklı olarak fırın tepsisine dizdikten sonra kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri hafiften kızarıncaya kadar pişirelim. Pişme sırasında kurabiyelerimiz önce yayılıp daha sonra ise kabaracaktır. Ve dışı kıtır kıtır, içerisi ise yumuşacık kek kıvamında hem gözünüzü hem de gönlünüzü okşayacak nefis bir kurabiye hazırladık. Aslında naneli kurabiye bilinen bir şey ama ben farklı tariflerle sentezleyerek ortaya bambaşka bir şey çıkartmış oldum. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı ve de kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.